Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir pes iki bin yirmi mobil videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere çekiliş hesabımızın tanıtımını yapacağım. Öncelikle hatırlatayım, çekiliş hak kazanmak için YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. İkinci şartı açıklama kısmına bıraktım. Facebook pes iki bin yirmi Türkiye grubumuza katılmanız gerekiyor. Üçüncüsü de en önemlisi arkadaşlar, videonun altına katılıyorum yazmanız gerekli. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videoda canlı çekiliş ile belirlenecektir. Arkadaşlar hesabımız bayağı bir etkileyici. Gördüğünüz üzere iki milyona yakın G P var. sekiz adet ikonu bulunuyor. sekiz ikonun zaten beş tanesi farklı ikondur. beş yüze yakın futbolcu var. Gelen kutusu antrenör hediyesiyle doludur. Ve bitti mi? Tabii ki bitmedi. Takas yapabileceğiniz futbolcular da mevcut. Arkadaşlar bu hesabın bende güzel anları var. Tabii kötü anları da olmuştur. Öncelikle hesabı tanıtıma geçmeden önce şu ikonlara son kez göz atalım. Yani ikonlardan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar iki üç gün önce Patrick Vieira'yı bulmuştuk. Ardından Rivaldo için top açılımı gerçekleştirdik. Ama uzun aradan sonra ilk kez ikon çıkartamadık. Toplamda Vieira'ya zaten bin coins, bin, bin coins harcadık. Son topta geldi. Rivaldo için de yine bin coins harcadık ama Rivaldo gelmedi. Yani sağlık olsun diyelim. Bir dahaki sefere şansımızı deneyeceğiz. Yani her zaman bulacağız diye bir durum yok. Bazen bulamıyorsunuz. Bazen yirmi binde bile bulamıyorsunuz yani. Arkadaşlar bir de bugünden itibaren üç dört günde bir çekilişle güzel hesaplar vermeyi planlıyorum inşallah. Bizim zaten bin üye civarında bir Facebook grubumuz var. Grubun linkini aşağıdan paylaştım zaten. Kadrosuna sıkılan arkadaşlar kadrolarını takas yapabilir. Evet, bu işe yeni başladık ama çok faydalı video-, videolar çekeceğim arkadaşlar inşallah. Bunun için de mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle unutmadan şunu da belirteyim. kırk ikonlu efsane hesabımı bir önceki videoda tanıtmıştım. O hesabıma da YouTube'da on bin aboneye ulaşınca çekilişe koyacağım. Vallahi Gullit var, Rummenigge var, Van Basten var, Puyol var, Beckham var, Giggs var, Inzaghi var, Batistuta var, Torres var, var da var. Yani bu çekiliş için paha biçilmez kadro diyorum ben. Bana çıkmaz demeyin arkadaşlar. Sonuçta nasip bu işler. Yani her şey olabilir. Herkese çıkabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bizi takip etmeye devam edin. Şimdi bir ikonları inceleyelim. Ardından da hemen hesabı tanıtacağım. Evet, sayfamıza geldik. Arkadaşlar buradan biz bir tek Manchester United'dan top açamadık. Yani bunun sebebi de zaten iki bin, iki bin yüz coins'imiz falan vardı dün. İşte bin coins'i Vieira'ya gitti. Yani ardından da Barcelona zaten açtık bin coins. Oradan da Rivaldo gelmedi zaten.
Yani coinsleri olan için tavsiyem Rivaldo'yu denesin. Ama zaten gelmezse de çok fazla abartmanın anlamı yok arkadaşlar. Dediğim gibi yani sonuçta bugün var ikonik olarak. Yarın yine gelecek. Yani biraz beklemenizi tavsiye ediyorum. Rummenigge'yi de zaten hatırlayanlar bilir. Rummenigge de zaten kimse de yoktu. Yani bayağı bir az çıkmıştı Türkiye'de. Bu sefer herkes e, Rummenigge'nin tabii gücünü görünce akıllandı. Yedek hesaplar açtı. Yedek hesaplarını buldu. Yani bir şeyler yaptılar. Rummenigge de çoğaldı Türkiye'de. Dediğim gibi yani Rivaldo hayranı herkes olabilir. Ben de mesela hayranıyım. Yani gelmedi. Gelmese zorlamanın anlamı yok. Öyle arkadaşlar. Arsenal'la dediğim gibi Patrick Vieira için zaten top açın derim yani. Mükemmel bir futbolcu. Zaten efsanesinden hatırlıyoruz Patrick Vieira'nın gücünü. Onun dışında yani dediğim gibi Manchester United, bakalım ona da bir inceleyelim yine. Arkadaşlar zaten Beckham çok kişi de var. Yine olmayanlar buradan da Beckham için açabilir. Ashley Cole var. Bunu fazla bilmiyorum York'u ama dediğim gibi Beckham ve Ashley Cole için açılabilir. Şimdi arkadaşlar hesabımızı inceleyelim. Çekiliş hesabımızı. Gelelim kadromuza. Arkadaşlar kadromuzda Casillas var. Beckenbauer var. Shihu var. Zanetti var. Cambiasso var. Zaten H T'leri görüyorsunuz. H T'ler full. Aslında buradaki dört bin sekiz yüz seksen altı olan güç de dört bin dokuz yüzün üzerinde. Ben koymadığım için böyle gözüküyor. Dediğim gibi mükemmel bir kadro. Sterling de var. Ronaldo yüz. Felix yüz. Messi yüz. Yani kadro çok güzel. Yedekleri de burada. Mbappe var. Var. Aubameyang var. Rashford var. Yine Neymar var. Agüero var. Marquinhos var. Van Dijk var zaten, bu değişmez. Çoğu zaten, çoğu arkadaşımız zaten Van Dijk'ı kullanıyor defansta. Şimdi arkadaşlar, ee, dediğim gibi antrenör kutusu da var. Çıkamadım buradan. Antrenörlerimiz burada arkadaşlar. Bayağı bir antrenör var. Oyuncular burada. Buradan da bir bakalım. Kaç taneydi oyuncumuz? dört yüz seksen dokuz tane oyuncu var. Arkadaşlar bayağı bir güzel hesap yani. Mutlaka katılın. Dediğim gibi videonun altına katılıyorum yazmanız yeterli. Mutlaka katılın. Zaten kanalıma abone olun. Onu en başta söyledim. Yani böyle arkadaşlar, kadro bayağı bir güzel. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonraki videolarım için de dediğim gibi bildirimleri açık bırakın. Ee, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.